Ben şunu demek istiyorum. Demokrasi diyoruz. Demokrasi diyoruz. Demokrasi nedir?
Önemli olan Türkiye'yi korumak.
Halkın halkın bir kendi kendisini yönetmesi değil midir? Arkadaşlar, arkadaşlar.
Abi bir saniye abi. Abi saygı gösterin.
Demokrasi diyoruz bakın. Demokrasi nedir? Halkın kendi kendisini yönetmesi değil mi? Ama şu andaki bizim mevcut seçim sisteminde halk kendi kendisi kendi istediği adayı seçemiyor. Sıkıntı burada. Bütün partiler için diyorum. Burada gidip bir siyasi partiye üye oluyorsunuz. Niye üye, üye oluyorsunuz burada? Ben diyorsunuz ki şu kişiyi ben mecliste görmek istiyorum. Böyle mi? Değil. Burada kime soruluyor? O üyeye ya da halka soruluyor mu? Hayır.
Ben ben e, cevap vereyim ona.
Bir saniye bitireyim.
Bir abi bitirsin abi.
Bitireyim. E şimdi burada geliyor yukarıdan birisi diyor ki bunu seçeceksin. Ya ben istemiyorum belki bunu. Dolayısıyla buradaki, ya şimdi çok tuhaf bir şey olacak ama seksen iki Anayasasını okudum. Siyasi partiler kanununu okudum. Burada bile çok daha demokratik bir şey var. Diyor ki ön seçim. Ön seçim hiçbir parti yapmıyor. Dolayısıyla halk kendi istediğini seçemiyor. Halkın, bir saniye, bir saniye.
Sadece bu sefer yapmıyor C H P.
Karşılık, halkın karşılığı olmayan hiçbir adayın seçilme şansı yok. Parti ayrımı yapmıyorum. Burada halk kendi istediği kişiyi mecliste görmek istiyor. Özellikle bu seçimde bunu çok rahat bir şekilde göreceğiz. Halkın kendi istediği adayı orada görmek isteyecek, yoksa oy da vermeyecek. Ben açık söyleyeyim. Ben geziyorum. beş saat ben halkın nabzını tutuyorum. Bu böyle.
Şu anda ön seçim var mı? Yapıldı mı?
Hayır, hiçbirinde yapılmadı.
E, bu zamandan diğer parti partinin bir tanesi yapıyordu.
Hiçbir parti.
Bu, bu zamandan yaptı.
Kim yapıldı? Kim yaptı?
Ben verdim ön seçimde oy.
Kime verdi?
E, isim mi açıklayayım?
Hayır, hangi parti? Onu bir söyle bana.
Bu, bu sefer vermedim. Daha önceden verdim.
Daha öncekini söyle.
Bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin Candan Yüceer'e verdim.
Tek bir kere.
He.
Bir kere oldu, evet, doğru söylüyor.
Verdi, verdi, verdi.
Tek bir kere.
Ve ama ama şimdi bir şey söyleyeceğim bu.
Ondan haricinde hiç gördün mü elli yıldır? He.
Ön seçim yapılır diyor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi yaptı. Ben parti e, reklamı yapmıyorum.
Bir kere yaptı, bir kere. elli yılda bir kere yaptı.
Yok, yaptı. E, sen öyle de. Siz öyle değil. Devam ediyor.
Öyle değil, ben biliyorum.
Şimdi bu ama anayasayı değiştirmeye geldi mi e, yanaşmıyorlar.
Yapmadı mı? Kim yanaşmıyor?
seksen iki anayasasına geldi mi değiştirmeye gelince yanaşmıyorlar. Belli kanunlar kaldı.
E açık.
Zaten yüzde yetmiş beşi değişti.
Açıklayayım. seksen iki Anayasasında burada ön seçim var. Ama seksen yedi yılında bu değişti. seksen yedi yılında siyasi partilerin kendi inisiyatifine bıraktı. Dedi ki ister temayül yapın, ister anket yapın, ne yaparsanız yapın. Kendi inisiyatifine bıraktığı için şu anda yukarıdan gelen adayları halk seçmek, bunun değişmesi lazım. Daha demokratik olması lazım.
Ne? Halkın ekonomisi abi. Tek sorun halkın ekonomisi. Uzatmaya gerek yok.
Ya milletin uyanması lazım, uyanması lazım vallahi.
Çünkü arkadaşa yedi kuruş para veriyor, bana üç kuruş veriyor. Biz eşit değil miyiz? Ben de vergi veriyorum, o da vergi veriyor. Herkes misal yani az önce açıkladım. Yüzde yetmişten bağlama emekli bağlama yaş oranını yüzde yetmişten yüzde otuz beşe düşüren kim?
Sen gel abi bu tarafa.
Kim bu? Peki yaptı bu işi.
Son dört beş senede bağlanan emekliler düşük maaş bağlanıyor. Bağlanıyor. Ondan sonra bağladığını anladı. Kanunu geri alıp da yanlışın neresinden dönerek kar demedi. E, kanunu değiştirmeyi şey yapmadı. Ara ara bin, en düşük maaş bin beş yüz lira, beş bin beş yüz lira, yedi bin beş yüz lira. Tamam, yedi bin beş yüz lirayı çıkarttı son açıklamasında. Daha meclisten geçmedi. Komisyondan geçti. Geçti, kabul edelim. Ne zaman geçecek verilirse Nisan ayında verilecek. Ama benim maaşım altı bin yedi yüz lira, beş bin altı yüz lira. Te, emeklerin tek bir yasası var. Zam yasası. Hangi hükümet gelirse gelsin. yedinci ayda ve birinci ayda devletin e, enflasyonuna göre zam oranı alır. Bunun A hükümeti, B hükümeti ilgilendirmez. Çünkü onu bürokrasi direktmen kanun nispetinde zam yapar. Hükümet zam yapmaz. Kanun zam yapar orada. Ama ben beş bin yedi yüz liradan Temmuz'daki zamı beş bin yedi yüz lira üzerinden alacağım. Nasıl yapıyor? Bu olay şu. Baba evladına yüz lira para veriyor haftalık ya da aylık. Baba diye vermiş olduğun diye haftalık ya da aylık para yetmiyor. O zaman diye ben sana diye ha yirmi lira senin maaşın diyor haftalık harçlığın diye yüz lira diye ama diye ben sana yirmi lira daha veriyorum diyor.
Abi özetleyelim. Abi özetleyelim.
Bu, bu iş buna benziyor.
Özetleyelim. Özet.
Yani bu böyle olmaz.
Abi özetleyelim. Bak aynı şeyleri söyleyeceğim.
Bu böyle olmaz.
Bak aynı şeyleri söyleyeceğim. Haklısın. Ben ben bak hak veriyorum. Evet. üç bin beş yüz liradan beş bin beş yüz lira oldu. iki bin lira zam aldı. Orada en düşük maaş emekli maaşı. Sonra şu anda yedi bin beş yüz lira oldu. Evet. yedi bin beş yüz bir lira olan bu zamdan faydalanamıyor.
Ben sana şunu söyleyeceğim arkadaşlar.
Abi bir dakika bir sakin ol.
Biz seninle aynı fabrikada çalıştık. Az bir saniye.
Sakin, sakin ol. Sakin ol.
doksan, az bir saniye. Az bir saniye.
Abi söyleyeceğim.
Az bir saniye.
Senin söylediğini söyleyeceğim.
Ben söyleyeceğim.
Sakin ol ya.
Dok, az dur.
Bir cevap versin abi sırayla.
Ya bir saattir.
doksanlı yıl az dur.
Ya abicim ya.
Az bir saniye. Az bir saniye. doksanlı yıllarda biz, ben sizinle fabrikada çalıştım.
Abi ben seni dinlemiyorum.
Tamam söyle.
Bak dinlemiyorum.
Din, söyle, söyle ben dinliyorum.
Dinlemiyorum.
Bir anlatsın abi ondan sonra.
Tamam söyle.
Bak dinlemesini bilmezsen hiçbir şey anlatamazsın insanlara.
Tamam buyurun. Tamam doğru. Buyur.
Şimdi burada ben sana hak verdim mi? Dedim ki yedi bin beş yüz bir lira alan bundan faydalanamıyor. Doğru mu? Doğru. Burada ben sana hak veriyorum. Benim gördüğüm şöyle bir skala olması lazım. Şöyle. En düşük, en yüksek. Burada bir skalayla bu da olacağına ben inanıyorum. Yapılmak zorunda. Çünkü yani burada yedi bin beş yüz liradan e, az bir şey yük, yüksek alanın hiçbir günahı yok. Bitireyim abicim, sakin ol. Bak sakin olmazsan dinlemem ben seni.
Tamam tamam.
E, e, dolayısıyla siz burada seçimi söyleyeceksiniz. Ne olacak? Bir, benim kırmızı çizgim vatan, bayrak. Bu benim kırmızı çizgim. Herkesin de herhalde görüşü aynıdır. Burada değişen bir şey yok.
Eşittir Recep Tayyip Erdoğan.
Ya öyle bir şey oldu mu zaten hepimiz gideriz. O ayrı konu. O senin, o senin kalbinde.
Ha, bak parti, parti söylemiyorum.
O kalbinde.
Bir, vatan bayrağı. Benim kırmızı çizgim. Benim dedelerim şehit olmuş. Yüz binlerce şehit vermişiz. Ben de şehit olurum. Bir olur. Artı bir olur. Başka bir şey olmaz. Bu bizim kırmızı çizgimiz. Ekonomi. Ekonomi Aynı politika diye bir şey yok.
Aynı konu.
Sen farklı bir şey mi söylüyorsun şimdi?
Ben farklı bir şey söyleyeceğim. Peki sana ben bir şey söyleyeyim. Bu, bu zamana kadar ölen şehitlerin e, ana babaları hep fakir, hiç zengin çocukları yok. Tamam, vatan bayrak o ayrı konu.
Fark etmez.
Yani, peki ben sana şunu söyleyeceğim.
Abi fark etmez.
Biz doksanlı yıllarda beraber sizinle aynı fabrikada çalıştık. Bak doksanlı yıllarda sizinle aynı fabrikada çalıştık. doksanlı yıllarda, seksenli yıllarda herkes evini çalışmış olduğu maaşından yaptı, çoluk çocuğunu okuttu. Bugün yirmi senede bana karnını doyuramıyor. Uzatmaya gerek yok. Bırak karnını doyurmayı. Bir, bir kilo kıyma üç yüz kilo otuz lira.
Ya benim vatanım olmadıktan so- sonra benim param olmuş ne yazar ya? Ne yazar ya?
Cebinde para.
Ne yazar ya?
Cebinde bir şey söyleyeceğim sana. Cebinde para cebinde cebinde para olmadıkta
Benim vatanım yok abi. Birilerinin şeyinin altındayım. Benim param varmış. Olmaz olsun, lanet olsun o paraya da ya.
cebinde para olmadıktan sonra akşamleyin karnını doyur, doyurma. Git yengeni koy, affedersin yanında yat. Sen, bütün evli barklı insanlar var. Yanlış anlama.
Kardeş birinci çizgi.
Al, ca, bak az önce camide
Vatanı olmayanın dini de olmaz.
olmaz. Bak ama camide bayrak da bizim ortak değerimiz. O burada.
Tamam ortak bir şey dedik mi ona?
Bu ortak değerimiz. Ona, ona kimse karşı çıkamaz. Bunu bunu öne sürerek e, vatandaştan oy almayın.
Öyle bir şey yok.
Ekonomide.
Öyle bir şey. Ekonom ya ekonomik sıkıntı var.
Nasıl?
Biz yok demiyoruz zaten ya.
Tamam. Dünyada var. Anlatmaya gerek yok.
Ekono ekonomik ekonomik sıkıntı var. Savaş da var.
Sıkıntıdan bahsediyorsun.
Var tamam.
Benim bir şey söyleyeceğim.
Ekonomi batmış. Ne sıkıntıdan bahsediyorsun?
Ya benim
E yok.
Ne sıkıntıdan bahsediyorsun?
cebimde para yok. Eve ekmek götür. Gideceğim yengenin
Ama vatan hepsinin üstünde.
Bugün bakın bir kilo baklava beş yüz lira.
yanağını öpeyim.
Hadi al da bakayım. Nasıl alıyor? Et olmuş üç yüz elli lira.
iki bin lira hangi?
Batırdı, batırdı. Ha halen sen çizgiden bahsediyorsun ya, çizgi mi kalmış?
Hangisini? Bayram karasını kim? Az dur. Az bir dakika bir şey söyleyeceğim. Tamam az bir dakika. Bayram az dur. Dinle.
O parayı alma o zaman.
Tamam. Ben almam, vermesin. Kim istedi, kim verdi? Seçimi kaybedeceği zaman. Onu söyleme. Ben üç tane çocuk oku diyorum. Ee, az önce söyledim.
Alma o zaman.
Diyorum.
Az dur.
Benim de var. Benim de var.
Az dur. Kendi çocuğum değil. Birilerinin cebine para sokuyorum.
Ya benim de var. Benim de var.
Vardır.
Benim de var. Benim de çocuk okutuyorum.
Geç şu işleri ya. Geç.
Benim de var.
Milletin milletin karnı açken bir şey olmaz.
O kimden hakkın mı senin?
Ha, karnına. on senedir Türkçe, Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealini okuyayım. Arapçayı okudum.
Ne güzel yapıyorsun ya.
Emsileyi okudum. Binaya geçtim bıraktım. Bana bu dini öğretmesin kimse.
Tamam kim öğretiyor sana?
E, misal yani.
Git kendin öğren.
Ben öğrendim.
Aa bak cami orada, Diyanet orada, git öğren.
Öğrendim. Öğrendim. Öğrendim.
E tamam ne, ne sana sana kimse bir şey dikta mı ediyor?
Öğrendim. Öğrendim. Ama bana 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 kimse camiden, bayraktan, dinden bahsetmez. O benim Allah'la benim aramda. Allah beni biliyor.
Ne demek ya? Tabii ki senin aranda. Bana ne, git istersen bir krem peynire tap.
Amca.
Bana ne ya?
Baş, başörtüsüne bez parçası diyen adama ben oy vermem.
Hangisine?
Kılıçdaroğlu'na.
Bir şey söyleyeceğim sana. Geçen gün rast geldim. Ünlü Türk Hakan'ı var. Adam parasının yanında kendi hükümdarının ismi var. Resmi var. Bir de karısının yanında kadın resmi var başörtüsüyle. Bundan kaç yıl önce Hazreti Peygamber'den daha önce yaşamış. Bak beş yüz tarihlerinde ünlü Göktürklerde. Göktürklerde. Bunu bugün on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden sonra e, başörtüsünü e, siyasi malzeme yaptılar. Bunu etnik köken ayrımı da yaptılar toplumda.
Ya kim yaptı Allah aşkına ya?
on iki Eylül e, darbesi yaptı.
Kim yaptı?
on iki Eylül darbesi, orada başörtülü diyorsun. Orada orada başörtüyü siyasi malzeme yapan o zamanki iktidar.
Her evde her evde adamın annenin başı açık, kızının başı kapalı. Her evde e, ba- başı bağlı insan da var, başı kapalı insan da var. Son on beş senede oluyor bu iş.
İster açık olsun, ister kapalı olsun. Sen içindekine bak, dışındakine bakma, bakma. Orada açıkmış, kapalıymış. Bana ne ya? Bana ne ya? Annesi açıkmış, kızı kapalıymış. Olabilir. İstersen mini etek giysin. Ya bana ne, bana ne? Herkesin, herkesin inancı, dini kendi içindedir. İsteyen istediği inancı yapabilir. Bu ülke öyle öyle bir ülke. Atatürk bu ülkeyi kurmuş. Cumhuriyeti kurmuş. Demiş ki halkım kendi kendini yönet. Din ve vicdan özgürlüğü var bu ülkede. Adam bir ateist olabilir, Hristiyan olabilir, Yahudi. Ya bana ne arkadaş ya? Başı açıkmış, kapalıymış. Bana ne? Sen girdin, kendin girdin yani. Allah Allah. Benim dinime saygılı olacak herkes. Ben kimsenin dinine, inancına saygılıysam o da benimkine inancı olacak. Arkadaş doğru söylüyor.